Herkese merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıflarda basit makineler ünitesine devam ediyorum. Bugün size eğik düzlem ve çıkrıktan bahsedeceğim. Eğik düzlem dediğimiz basit makinede temel amacımız ağır bir yükü küçük bir kuvvetle bulunduğu yerden yukarı çıkarmak. Temel amacımız bu. Eğik düzlemlerde, sürtünmesiz sistemlerde her zaman kuvvetten kazanç vardır ve tahmin edersiniz ki aynı ölçüde de yoldan kayıp gerçekleşir. Zaten artık bunu kavramış olmalısınız. Tüm basit makineler için bu geçerli. Kuvvetten kazanç varsa aynı ölçüde de yoldan kayıp gerçekleşecektir. Şimdi bir eğik düzlem nasıl çalışıyor, nasıl bir sistemi var daha yakından inceleyelim. Bakın bu üçgen şeklindeki sisteme eğik düzlem diyoruz. Şu L ile gösterdiğimiz şey eğik düzlemin boyu. Yani yükün buradan buraya gelmesini istiyorum. Eğik düzlemin yüksekliği de burası. H ile gösterdiğimiz şey. Bu da eğik düzlemin yüksekliği. Şimdi bizim aslında temel amacımız şu çocuklar. Biz bu yükü bulunduğu yerden, zeminden H kadar yüksekliğe kaldırmak istiyoruz. Yükü şuraya çıkarmak istiyoruz. Amacımız bu. Bunu eğik düzlem kullanmadan buraya çıkarırsak çok fazla kuvvet uygulamamız gerekebilir. Ağır bir yüksek bunu başaramayabiliriz. Ama bu şekilde bir eğik düzlem sistemi kullandığımızda bu yükü aynı yüksekliğe daha az kuvvet uygulayarak çıkarabiliriz. Tabii daha az kuvvet uyguluyorsak kuvvet kazancı var demektir. Kuvvet kazancı varsa aynı ölçüde yoldan kayıp vardır. Fark ettiyseniz şu L yolu, yani eğik düzlemin boyu her zaman H yüksekliğinden daha uzun olacaktır. Yani normalde almamız gereken yol buyken eğik düzlem kullanarak daha fazla yol aldırmış oluyoruz cisme ama daha küçük bir kuvvet uygulayarak. Eğik düzlemde kuvvet kazancını hesaplamak için arkadaşlar şu bağıntıyı kullanabiliriz. Yol bölü yükseklik, L bölü H bağıntısını, yol bölü yükseklik bağıntısını kullanabiliriz. Eğik düzlemin boyu arttırılırsa eğer ya da yüksekliği azaltılırsa o zaman kuvvet kazancı artar. Yani ben eğik düzlemde kuvvet kazancı artsın istiyorsam ya yolu arttıracağım ya da yüksekliği azaltacağım. Eğik düzlemin eğimi artarsa bu sefer kuvvet kazancı azalır. Eğim dediğimiz şey de yükseklik bölü yol. Bakın şunun tam tersi. Kuvvet kazancı bağıntısının tam tersi. Bir dağın etrafından dolanarak çıkan yollar, yani belli bir eğimde dolanarak yükselen yollar bir eğik düzlem örneğidir. Merdivenler de yine bir eğik düzlemdir. Kamyonların arkasından yere indirilen ve üzerinden yük taşınan kalaslar görmüşsünüzdür. Bunlar da bir eğik düzlem oluşturur. Vida dediğimiz basit makine de silindir etrafına sarılmış bir eğik düzlemdir arkadaşlar.
Şimdi örnekler yapalım bakalım eğik düzlemle ilgili. Elif hazırladığı düzenekle yükü kitapların üzerine çıkarmak istiyor. Hangilerini yaptığında yükü daha küçük bir kuvvetle çıkarabilir? Yani amacımız kuvvet kazancı, öyle değil mi? Küçük bir kuvvetle çıkarmak istiyor. Yani kuvvetten kazanmak istiyor. Bir eğik düzlemde kuvvet kazancı olsun istiyorsak ya da kuvvet kazancı artsın istiyorsak ya şu L yolunu arttıracağız ya da şu H yüksekliğini azaltacağız. Bunları yaptığımızda kuvvet kazancı artacaktır. Daha uzun bir cetvel kullanmak. Daha uzun bir cetvel kullandığımızda eğimi azaltmış, yolu arttırmış oluyoruz. Bakın yolu arttırdığımız için kuvvet kazancı sağlar bu uygulama bize. Daha çok kitabı üst üste koymak. Daha çok kitabı üst üste koyarsak yine aynı yolu alacak ama daha yüksek. Yükseğe çıkarmış olacak. Bu kuvvetten kayba neden olur. Yükü cetvel kullanmadan doğrudan kitapların üzerine koymak. Eğer cetvel kullanmazsak, yani bir eğik düzlem sistemi oluşturmazsak aynı yükü daha fazla bir kuvvetle bu yüksekliğe çıkarmamız demektir bu. Yani kuvvetten kazanç değil kayba neden olur. Kitap sayısını azaltmak. Bakın eğik düzlemin boyu yine cetvelin boyuna eşit. Aynı kitap sayısını azalttığımda şuradaki yüksekliği, H yüksekliğini azaltmış oluyorum. Boy aynı, yüksekliği azalttığım için evet bu kuvvet kazancına neden olacaktır. İkinci bir soru. Okul müdürü engelli öğrencilerin rampadan çıkmakta zorlandığını görüyor ve Fenbilimleri öğretmenine ne yapılması gerektiğini soruyor. Öğretmenin önerisi üzerine rampanın boyu uzuyor ve öğrenciler daha rahat çıkabiliyor. Rampanın boyunu uzatmak hangisine sebep olmuş olabilir? Okullarımızda vardır engelli arkadaşlar için engelli rampaları, çünkü merdivenden çıkamayacaklar. Engelli rampasından çıkan öğrenciler çok zorlanıyor diye fen bilgisi öğretmenine ne yapabiliriz demiş müdür. Ve fen bilgisi öğretmenine rampanın boyunun uzatılmasını tavsiye etmiş. Bunu gerçekleştirdiklerinde çocukların daha az zorlanarak yukarı çıktığını fark etmişler. Şimdi bunu yaparak ne yapmış oldu aslında? Yani burada bakın fark ettiyseniz bu sistem bir eğik düzlem değil mi? Engelli rampası. Bu boyunu uzatmakla ne yapmış olduk? Öğrencilerin daha az enerji harcayarak çıkmasını sağlamıştır. Daha az enerji harcayarak çıkmasını sağlamaz. Yapılan iş ve harcanan enerji her zaman aynıdır çocuklar. Basit bir makine harcanan enerjiyi, yapılan işi değiştirmez. Bu, bunu olmuş olamaz. Alınması gereken yolu kısaltmıştır. Rampayı daha da uzatarak aslında alınması gereken yolu büyütmüştür. Bu da olmaz. Çıkmak için uygulanacak kuvveti azaltmıştır. Evet, işte cevabımız bu. Çünkü eğik düzlemin boyunu uzatarak Yolu büyütmüş. Yol büyüdüğü için de kuvvet küçülmüş. Yukarı çıkarken yapılan işi azaltmıştır. Enerji için söylediğimiz her şey iş için de geçerli. Basit makinelerde iş etkilenmez, artmaz ya da azalmaz. O yüzden cevabımız Ceyhan olmalı. Çıkrıktan da bahsedelim arkadaşlar. Çıkrık dediğimiz sistem belki köy evlerinizde vardır, görmüşsünüzdür. Daha çok kuyudan su çekmek için kullanılan sistem böyle bilinir. Ama aslında birçok farklı mekanizma da çıkrık mantığıyla çalışır. Kapı anahtarıyla kapı açmak da aslında bir çıkrık mekanizmasıdır. Aynı eksen etrafında dönen farklı kalınlıktaki, yani farklı yarıçaptaki silindirlerden oluşmuştur. Bakın şurada bir silindir var. Şurada da kuvvet kolunu çevirerek büyük bir silindir elde ediyoruz. Yarıçap elde ediyoruz. Kuvvet kolu silindir yarıçapından büyük olduğu sürece kuvvet kazancı sağlar. Bakın bu önemli. Çıkrık her zaman kuvvet kazancı sağlar desek bu doğru olmaz. Eğer şu silindir yarıçapı kuvvet yarıçapına, kuvvet kolunun yarıçapına eşitse ya da daha büyükse bu durumlarda çıkrık kuvvet kazancı sağlamayacaktır. Ama genel kullanım maksadıyla ne yaparız? Her zaman şu silindir yarıçapı daha küçük olur, kuvvet kolu daha büyük olur. Dolayısıyla bir kazanç elde ederiz. Silindirin uzunluğu kuvvet kazancını etkilemez. Bakın bahsettiğimiz şey şurası. Şu uzunlukla hiçbir işimiz yok. Bizim iki şeyle işimiz var aslında. Şu silindirin yarıçapı ve şuradan uyguladığımız kuvvetin uzunluğu, kuvvet kolunun uzunluğu. Kuvvet kolu yük kolundan ne kadar büyükse kuvvet kazancı da o kadar fazladır. Yani biz istiyoruz ki şurası en küçük olsun, şurası da en büyük olsun. Bunu yaptığımızda kuvvet kazancı artmış oluyor. Bakın bu koldan tutup çıkrığı çevirerek bir daire oluşturuyoruz. Bu kuvvet kolu dediğimiz şey aslında bu dairenin, bakın şöyle belirgin hale getireyim, şu dairenin aslında yarı çapı. Şimdi örnek bir soruyla anlamaya çalışalım. Zeynep evlerinin önündeki kuyudan su çekebilmek için bir çıkrık düzeneği oluşturmak istiyor. Hangi silindir ile hangi kolu birleştirirse kuyudan en küçük kuvvetle su çekebilir? En küçük kuvveti arıyorum. Kuvvetin küçülmesi demek kuvvet kazancı demek. Bir çıkrıkta kuvvet kazancını arttırmak istiyorum. O halde yapacağım şey basit. Kuvvet kolu büyüyecek, silindir yarıçapı küçülecek. üç farklı silindir ve üç farklı kuvvet kolu var elimde. O halde silindirlerden yarıçapı en küçük olanı seçmeliyim. sekiz, sekiz, beş. Boylarına hiç bakmıyorum çünkü ne öğrendim? Silindirin uzunluğu kuvvet kazancını etkilemez. O zaman en küçük yarıçaplı olan silindiri seçtim.
Kuvvet kolunu seçerken de en uzun olan kolu seçeceğim. Çünkü bu kol yarıçaptan ne kadar uzunsa o kadar kuvvet kazancı fazla olacak. on, on altı, sekiz. O halde bunu seçtim. Yani seçmem gereken silindir üç numaralı silindir. En küçük yarıçapa sahip olduğu için seçmem gereken kol da en uzun olan B kolu. Bu ikisini birleştirdiğimde en küçük kuvvetle en fazla kuvvet kazancı sağlayarak çıkrıkla kuyudan su çekebilirim.